elli bin lira daha.
Al paralarını şeyine cebine sok. Al al. Milyon versen değişmez. Bakma, yüreğimiz cebimiz gibi delik değil. Biz insanlığımızı parayla satmayız.
Çeneyi serbest bırakalım şimdi. Ablacığım serbest bırakalım çeneyi. Açar mısınız? Çeneyi serbest bırakalım, çeneyi serbest <laughs> bırakalım.
Alçak gönüllü anlamına gelen kelimenin doğru yazılışı nasıldır? A. Mütevazı. B. Mütevazi. C. Mütevazi. D. Mütevazı.
Bunu fazla bekletmek istemiyorum. Gramerde çok iyiyimdir. B. Mütevazı.
Deni olarak bunu ben alıyorum, bu ödülü.
Burun olarak.
Hadi çatapat başlasın.
Neyin peşindesin Kıvırcık?
Sen dön arkana, bir sus.
Ee?
Kaç tane var içinde çok bilmiş?
Bir tane var.
Ruh hastası!
Boşmuş.
Manyak mısın sen?
Efendim rahatınızı bozmak gibi olmasın ama yasak var.
Yok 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 yok.
Maske de yok.
Geç!
Bir de ben sorayım abi.
Sormadan niye vuruyorsun?
Benim stilim bu abi.
Shoot at a nigga, no dribble. I pull up with two hundred.
Babalarının yerine geçmek istiyorum. Elimi öpmelerini, yanımda durmalarını istiyorum. Çünkü çukurunda, Koçovalıların da kralı artık benim.
Ben çukurun kralı değilim. Tahtım mahtım yok benim. Ben çukurun babasıyım. Kral olmak kolay. Ali Kıran başkesen. Herkes kral. Zor olan baba olmak.
Birader. Hocam iyi misiniz? Ne oluyor lan? Sen kimsin? Ben sana kim olduğumu bir ara anlatacağım birader. Böyle emniyetin yanında özel bir konuşma yapmıyorum seninle. Yerdenizde dükkanım var, antikacı Ömer. Sor söylerler, tamam koçum?
Yok abiler yok. Hiç alkışlanacak şey değil. Babam da olsa halkı kazıklayanın alkışlanmasını istemem. Bakın, bizim mahallenin başında köşede Papağan Rüştü'nün benzin istasyonu var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim, kasap ayrı var ya, ete neler katıyor neler. Bakkal Hacı Rüstem var. Hacı oldu, dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun, içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun, kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun, rakı alıyorsun, rakı yok. Diyeceğim, herkes herkese bir kazık atıyor. Sonra kendi canı şu kadarcık yandı mı ver yansın ediyor. Basıyor yaygarayı. Hepimiz birbirimize bir kazık atarsak nasıl düzelir bu işler? Ben derim ki karşılıklı olarak saygılı olalım haklarımıza.
Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi?
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan. Değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
What the fuck is you talking about?
Ne ablası kardeşim? Ne ablası? Ne ablası kardeşim?
Hocam Kerimcan kız mı?
Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak. Ben her türlü alırım senin intikamını.
Ben de alırım dayı.
Oha kanka, kızlardan daha güzelsin bu arada.
Kızım zaten.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Bak koca arsayı ne güzel çevirmişsiniz telle de şu arka tarafın telleri var ya. Orayı çok değil böyle bir, bir buçuk metre yükseltin. Hırlıya hırsıza yol gösterir gibi olduk ya. Tamam Kıvırcık.
Abi galiba çiçekçi bizi dolandırıyor.
Hayırdır Erhan?
Güya sen birine çiçek yollamışsın. Yalan dedim. Biz bu faturayı ödemeyiz dedim. Memati abi kimseye çiçek miçek yollamaz dedim.
İyi demişsin Erhan. Git o çiçekçinin kemiklerini kır. Birincisi benim ismimi nasıl verir? İkincisi iki yüz milyona çiçek mi olur? Hırsızlık bu. Fakir fukaranın da sevgilisi var.
Nasıl girdin içeri?
Arabayla.
Mala bak.
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misiniz? Sekiz buçukta başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal veriyor?
Yok, ay tutulması. Ay tutulacak.
Ha. Yok, izleriz bakalım hele.
Tamam.
Slime eldivenle tutacağım. O kadar benim değil yani.
Ben tutamam mesela bunu. Akıp gider hayatım gibi.
Nasıl oldu?
Ellerimden.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Sen R'leri söyleyemiyor musun yoksa şey?
Evet.
Ha, Korelilikle alakası yok.
Koreliyle alakalı biraz.
Ciddi misin?
Kore'de R yok çünkü kanka.
Nasıl yok ya?
Vallahi yok.
Opa Gangnam Style. <laughs> Yok bu şakada.
Ama gerçekten R yok.
B T S Dynamite. Oğlum R yok lan. Heung Min Son. Kore. <laughs> R var lan Kore'de.
Peki sence Kore Korece mi yani?
Kore Kore'de Kore ne? Mesela Biz Türkiye'ye Türkiye diyoruz.
Hanguk. Türkiye Türkiye mi diyorsunuz?
Evet.
Allah Allah, garipmiş.
Az kalsın kaldırımdan giderken ayağım kayıyordu.
Dikkat et bebeğim.
<laughs> Aynen ya.
Şemsiyeyi ters takarak gezmenin e, bu virüsü e, etkileyeceğini, önleyeceğini söylüyorlar uzmanlar.
Yani uzmanlar mantıklı söylüyorsa olabilir yani.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
O zamanı dolmak üzere.
Hiç düşünmemiştim. Mustafa Kemal Atatürk. Neymiş?
Atatürk abi.
Dedim ya Atatürk.
Sen hayırdır kızım? Devam et, yine iş çıkaracaksın.
Sekizi ikiye bölersen dört eder. Doğru mu? iki ile ikinin toplamı dört. kırk dört yapar. Toplamı yani.
Parayla verir.
Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısınız?
Türkiye mi?
Memleket olarak nereliyseniz efendim öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım.
Şu an var ya tam e, kişisine geldiniz. Adanalıyım ben.
Aç mıyız?
Vallahi açız abi.
Açık mıyız?
<laughs> Allah'a şükür.
Reis, İslam'ın şartlarını sayar mısın?
Abi ben ateistim.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Yapma ya.
bin kırk bin kırk daha kaç eder?
bin kırk bin kırk daha iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin doksan. iki bin doksan on.
Hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm abi.
Hayırlı akşamlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İbrahim Bey müsaitse kendisiyle bir görüşebilir miyiz ya?
Haberi var mı?
Kardeşim.
Sen biraz evvel adama İbrahim Bey mi dedin?
Ne diyeyim oğlum, İbocan mı diyeyim? Birader. Hocam iyi misiniz? Ne oluyor lan?
Sen kimsin?
Ben sana kim olduğumu bir ara anlatacağım birader. Böyle emniyetin yanında özel bir konuşma yapmıyorum seninle. Yerdenizde dükkanım var, antikacı Ömer. Sor söylerler, tamam koçum?
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ölü evinden adam mı alınır? Ölümüz var, ölümüz.
Ulan var ya sizin ölünüzü... Ulan benim kardeşimin karısı öldüğünde mekan basmaya gelmediniz mi? Nerede cenazeye saygı? Şimdi mi geldi aklına?
Gözümün içine bakıp benim canımı alacak adam anasının karnından doğmadı. Delik deşik ederim seni burada.
Arkadaşlar bu deve, <laughs> bu da cüce. This is midget. Şaka. Aman komik yani.
Sonradan mı şerefsiz oldun, anadan doğma.